Merhaba arkadaşlar, kanalımın bugün ilk günü. İlk videoyu sizlerle paylaşacağım. Beğenilerinizi bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum. Bunun gibi bir dolu değişik değişik şeyler yapmayı düşünüyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi ahşap boyamadan başladım. Yani ahşap baskıdan. Bunlar benim el oyma kalıplarım. CNC makineler da yapıyor. Şöyle ben kısacası bir tanıtım yapayım kasamla ilgili. Bu mobilya bir kasa. İçinde böyle bir kasnağım var. Kaplı altı. Su bu şekil olmak zorunda. Bu şekil koydum. Boyam, fırça, boya fırçası, bir de kaşık. Çünkü boya için. Çünkü boyamızı kullanmak için böyle yapıyoruz. Mesela şöyle rastgele bir yemek kaşığı kadar. Kaşığı bu yüzden kullanıyorum. Bu fırçada kalıplarımızı temizlemesini göstereceğim. Fırçayla bu şekil yediriyorum. İçinde su dolu. Şöyle yedirdim, dağıttım. Şimdi masamı da tanıtayım. Şöyle kaldırayım. Ben uzun zamandır yapıyorum. İki tane polar bir battaniye. Keçe de olabilir. Hiç fark etmez. Bir eski çarşaflarımı sermişim üst üste. Zemin yumuşak olacak. Ne yapalım? Şuradan bir kalıp beğenelim. Şunu deneyelim. İlk önce doğru direkt kumaşa vurmuyoruz. Kesinlikle. Ben ne yapıyorum? Hemen şöyle. Gayet iyi. Kesinlikle çıkmaz. Bu şekil. Şimdi başlayabiliriz. Neyden başlayayım? Aslında havlu yapalım. Havlularda da çok güzel. Kaynattıkça vesaire hiçbir şey olmuyor. Gayet de güzel oluyor. Şimdi şöyle bir havlumuz. Bu kalıbı kenara koyayım. Havluyu şu büyük el oymasıyla yapacağım. Bunlar CNC makina. El oyması bu şekil. CNC kalıplarda vesaire boyalarda ne isterseniz yorum kısmına yazıp sizlere her türlü yardımcı olurum. Şimdi bu kalıbı deniyorum. Çok da zevklidir. Mesela ne yapıyorum? Hiç mezura falan kullanmıyoruz. Göz kararınca şöyle el gelişi güzel ortalıyorum. Ne yapıyoruz?
Hop. Harika. Şimdi aynı şekil ters taraftan bıraktım. Vuruyoruz. Kalıbımız ciciş. Bunu kaldırıyorum. Sizlere şimdi şey yapacağız. Buldan bezini tanıtıyorum. Bezlerden isterseniz de almanıza yardımcı olurum. Çok güzel bir bez. %100 pamuklu. Bunların simlisi var, simsizi var. Bak bir de şöyle de bir şey yaptım. İçleri de boyanabiliyor. Ranıl gibi. Her türlü kumaşta kullanabiliyoruz bunları. Bu boyaları. Şöyle bırakayım. Mesela şu buldan bezini de çok seviyorum. Bu da çok cici bir bez. Şimdi gelelim bu kalıbı bırakalım. Size hangini göstersem? Yaprak değil de. Yok, şunu göstereyim. El baskısı olanı göstereyim. Hazırda yumuşamışken. Püsküllerimiz falan çok güzel. Buldan bezi, ben bunu buldum. Toplu toplu veriyor. Top olarak almak zorundayız. Ama olsun, harika bir bez. Yöreseli var, her türlü kumaş var. Şimdi kasaya fırçanın ne işe yaradığını görmek için boyayı dağıtıyorum. Çok zevkli ve çok eğlenceli. Harika. Ne yapıyorum? Dikişler güzel güzel oluyor. Çok eğlenceli. Bu tür videolar çekmeyi düşünüyorum. Sade bunlarla olmayacak. Değişik, geri dönüşüm vesaire, dikiş. Bildiğim her şeyi sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Boyalar kesinlikle çıkmıyor. Kesinlikle çıkmıyor. Boyada yardımcı olurum, kumaşta vesaire, yorum kısımlarında elimden geldiğince. Ama tavsiye ederim. Ortaya da bir bakalım, basalım. İplik varmış, şurada alayım.
Bunların içleri boyanıyor. Başka bir kanalda da iç boyamalarını gösteririm. İster sade kalır, ister boyarsınız. Tercih sizin. Bak, böyle kalıplarım. Bu şekil. Parçaya geçtik. Bu keten, linen, etuval bir keten. Bunda da oluyor. Yani farklı farklı kumaşlarda gösterebileyim. Mesela bunu da yaprak. Yaprak değil ya da şöyle ama yaprak göstereyim sizlere ben. Çocuklarınızın mesela penyeleri, sizlerin kıyafetleri, şallarda filan her şeye kullanabilirsiniz. Mesela diyelim bir penyenizin önü lekelendi. Baskı istediğiniz gibi. Yaprak harika oldu. Bunun da dört köşelerine atalım. Çocuk penyelerinin cicili bicili figürler oluyor, kelebekler, her türlü. Şallara da çok yapıyorum ve ben kullanıyorum şallarda. İlerleyen zamanda şallarda da gösterebilirim. Bunları sadece ne kuruduktan sonra tersten buharlı bir ütü yapıyoruz. Buharlı ütü yaptıktan sonra hiçbir şey olmaz. İstediğiniz kadar kaynatın. Bunu da böyle bırakayım. Bak, bu da çok güzel bir ciciş oldu. Mutfak peçeteleri olur, bir yerlere örtü olur, ne bileyim her türlü kullanılır. Bu böyle bir parçaydı. Bak bir tane de geri dönüşüm göstereyim. Bu benim keseydi. Uzun yıllardır kullanıyorum. Boyalar var. Yani renk attı. Başka renkten, kumaşlardan geçtiği için ben bunu ne yapacağım? Bak geri dönüşüm gösteriyorum size. Buna da şöyle küçük bir çiçek. Şunu koyayım.
Lekeleri var, ben biliyorum, görüyorum. Geri dönüşüm bu da. Kar taneleri atalım. Şuraya da atalım. Bak. Kanalımız Melekçe. Abone olmalarınızı bekliyorum. Güzel işler yapacağız Allah'ın izniyle. Bak, böyle bir ciciş yaptım. Aslında bir tane de ortaya basalım. Lekelerin üstüne bastım. Çünkü o boya gelmişti onu. Onu ben görüyordum. Bir kese. Örtülerim vesaire. Bunların içleri boyanmıştır. Bunlar boyanacak olanlar. Böyle saf da kullanabilirsiniz. Buldan bezlerini ben çok seviyorum. %100 pamuk. Simli olmak zorunda değil. Bu simli, bu simsizi. İlk gün bu fırçanın da ne işe yaradığını da göstereyim. Kullandıktan sonra içinde boya tortuları kalmasın diye fırçalıyorum. Kalıplarım daha uzun süre kullanabileyim diye. Bak tozu çıkıyor vesairesi çıkıyor. Boyamız bu şekil. Bunları ben özel bir yerden alıyorum, boyalarımı vesairemi. Kasam belli. Tanıtımını yapmıştım. Yaptığım ürünler bugünlük bu kadar. Bugün ilk videomuzu çektik. İnşallah güzel olmuştur. Beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmalarınızı bekliyorum. İstediğiniz vesaire bir şey sormak istediğinizde yorum kısmına atabilirsiniz. Hoşça kalın.